Hayır. Buraya kadar getirdin, niye mutfağa koymazsın? Hayır sen niye bir şey demedin? Kazancı dede mutfağa bırakın bunu diye.
Ne bileyim babam. Dervişan getirmiş işte. Hadi bir el atalım. 1, 2, 3.
Kazancı dede. Olmuyor işte, zorlamayalım ha. Bir tane pirdaştan yardım isteyelim, yardım etsin bize.
Bütün dervişanlar işinde gücündedir babam. Bu da bizim işimiz.
Selman odunluktadır. Varıp yardım isteyelim ha.
Hadi o zaman.
Kazancı dede? Kazancı dede yine sandığı avlunun ortasında bırakmış. Dün gücün yetmemişti. Şimdi nasıl yetecek? Hadi Mustafa Efendi. Ya Allah, bismillah. Bayağı hafifmiş.
Allah Allah. Hayrola Firdaşlar?
Kolay gelsin babam.
Yardım et de kolaylaşsın kazancı dedem.
Asıl biz sana imdat istemeye geldik babam.
Hayır olsun. Şerik.
Şerik. Mutfak için erzak sandığı gelmiş. İki kişi yüklendik ama bir türlü taşıyamadık. Sana zahmet bir el atsana.
Estağfurullah. Ne zahmeti. Haydi gidelim.
Kolay gele pirdaşlar.
Eyvallah babam.
Eyvallah Firdaş sana da.
Babam, Şerik. Hani sandık nerede?
Daha demin burada duruyordu babam.
Kazancı dedi, biz az evvel sandığı burada bırakmadık mı?
He babam.
Arkadaşlar, sizin sandığın kuş olup uçacak hali yok ya. Emin misiniz buraya bıraktığınıza?
Şerik, sandığın yerini unutacak değiliz herhalde. Ama nerede bu sandık? Yahu kanıya bağlasan çekilmez bu koca sandığı kim nasıl getirdi buraya?
Bana sorma babam. Şaştım kaldım.
Allah Allah. Gören mühriden neyin getirdi herhalde pirdaşlar?